Bunu şimdi hazırladım humusun malzemelerini.
Neler vardı içinde?
Kimyon, zeytinyağı, sarımsak, tuz, tahin.
Humus için haşlanan nohutlar tahinli sosuyla birlikte rondodan geçiyor.
Hani o fırına bakar mısın?
Yok kızım. Fırına baktım da bir de sen bak diye şey ettim kızım.
Üstü yanmasın. Üst, üstü önemli. Üstü yanmış mı ona bak.
Humusun nohutları rondodan geçerken ana yemek Macar kebabı kontrol ediliyor. Of of!
Yani.
Çok güzel görünüyor.
Hani çorbanın altını kısar mısın?
Dinlenince daha güzel olur.
Fırından çıkan Macar kebabı yerini haftanın yemeği kaytaz böreğine bırakıyor. Ana yemekle servis edilecek erişte için tereyağı eritiliyor.
Eriştelerimizi de evden getirdik. Yazın kesip kuruttuğumuz erişteler. Bol yumurtalı.
Bol yumurtalı ama evde yaptınız. Buna da hazır diyecekler.
Bunu biz bir haftada zor kuruttuk ve yazın sıcağında kışın bunu kurutmak imkansız.
Ama burada yapmadın diyecekler.
Yani en azından ama doğal ve gerçekten kurumuş ev yapımı erişte. Bunu marketlerde bile bulamayız gerçekten.
Süresi giderek azalan yarışmacımız eriyen tereyağında erişteleri kavurmaya başlıyor. Eşin evlenme teklifini nerede yaptı?
Evlenme teklif etmedi bana.
Ne? Etmedi mi? Zaten alt komşuya inip hemen evlenmişsin.
Hemen biz işi bağladık.
Anneciğim, oğlun evlilik teklifi yapmamış.
Yapmadı.
Biz hastanede yatıyorduk.
Hastanede mi?
Eşim ayağından ameliyat oldu.
Eşin ameliyat olurken oğlunla gelin evlenme derdinde.
Onlar da gitmiş.
Onlar can derdinde, biz eşimle gittik.
Yapacak.
Anneciğim, altlı üstlü oturuyormuşsunuz. Hiç mi anlamadınız?
Anladım.
Anladı canım, herkes biliyordu.
Anladım.
Herkes biliyordu bizim arkadaş olduğumuzu.
Ee, evden çıkarken el ele çıkıyorlardı. Yani.
Anneciğim, istersen artık giyinmeye gidebilirsin.
Hadi bakayım.
Tamam, o zaman çabuk gidip gelen.
Ben hemen geliyorum.
Bu da hazır. Bu da pişiyor. Salataya başlayayım.
Gavurdağ salatasına neler girecek?
Domates, biber, yeşil soğan, kuru soğan, nar ekşisi, evet.
Yeşil soğan mı?
Yeşil soğan da yazıyordu.
Yeşil soğan girdiğinden emin misin?
Koymayayım o zaman.
Gavurdağ salatasının özelliği nedir?
Nar ekşili olması, küçük küçük doğranması.
Bahar, memnun olmadığın bir yemek var mı?
Böreğimin şekli hariç hepsinden memnunum şu an.
Gavurdağ salatasına devam eden yarışmacımız şimdi de domates doğruyor. Bu domatesleri sen mi getirdin?
Evet, kırmızı olsun istedim.
Nereden aldın?
Mahallemizdeki marketten aldım.
Güvendiğin bir yer mi?
Tabii ki tek tek elimle seçtim en kırmızılarını.
Bu arada kalan süren son on altı dakika.
Masayı kuracağım, üstümü geliştiremeyebilirim.
Gavurdağ salatasına yeşil biber doğrandıktan sonra tereyağlı erişteler kontrol ediliyor.
Geldim kızım.
Hadi anne.
Anneciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok şık olmuşsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gelin masayı kurabilecek mi acaba?
Kuruyorum şimdi hemen.
Kuruyor, giderim.
Vakit de kalmadı.
Salata ne durumda? Ha, yapmış salata, aferin kızıma.
Tereyağlı eriştenin suyunu ayarlayan yarışmacımız gavurdağ salatasının cevizlerini hazırlıyor.
<laughs> Bittim bittim.
Bittin mi?
Bitmedim. Yeni başlıyorum aslında ama.
Anneciğim, gelinin pili çabuk bitti.
Yok ya, şarjımı doldururum ben şimdi.
Yok yok.
Cevizler de girdikten sonra gavurdağ salatası tamamlanıyor. Şimdi nereye?
Mutfağa.
Mutfağa mı?
Nereye? Salona.
Koş Bahar, koş!
Şimdi masamıza başlıyoruz.
İnşallah giyinecek zamanında kalır.
Kısmet. Masamla uyumluyum en azından.
Ne yani, önlükle mi karşılayacaksın?
Sadece önlüğümü çıkarsam yeterli olur benim için.
Servisleri açan yarışmacımız yemek takımlarını üstüne koyuyor.
Bahar'cığım çiçeğini de koy. Peçeteni de koy.
Amerikan servislerin çok renkliymiş.
Evet. İsmimle uyumlu aldım Bahar.
Servis peçetelerinden sonra bardaklar yerleştiriliyor. Çift servis mi açacaksın?
Yani çift servis açmayacağım. Ama e, tatlı için oraya koyacağım taba- şey kaşıkları.
Kağıt peçetelerden sonra masanın çiçeği yerleştiriliyor.
Bahar çatalları ne yaptın?
Orada plastik kabın içinde.
Bardaklar da tamamlandıktan sonra sırada kaşık, çatal ve bıçaklar var. Galiba giyinemeyecek.
Tamam. Masayı yetiştirelim yeterli.
Giyinir giyinir. O iki dakikada giyinir. Hadi kızım.
Çok zaman kaybetti.
Çok detaycı. İlk baştan iyiydi. Sonradan şey yaptı.
Büyük çatal, büyük çatal.
Neden böyle oldu?
Sonradan şey yaptı. Bocaladı. Dakika azaldıkça
Sen giyinmeye gidince oldu bence.
yapma ya. Keşke gitmeseydim.
Hadi gelin hanım, son bir dakika elli beş saniye.
Hemen hazırım, bittim.
Hoş Bahar.
Kontrol et, bitti.
Giyinmeye.
Koş gelin hanım koş. Anneciğim, kızımız giyinmeye gitmişken biz de mutfağa bakalım mı?
Bir mutfağa bakalım. Eriştemiz tamam.
Eriştemiz olduysa tadına bakmak istiyorum.
Vallahi hakkımı vereceklerini düşünüyorum. Çünkü her şey çok güzel oldu bence. Her şey çok güzel oldu. Fırına bakacağım.
Aman börekler yanmasın anneciğim.
Geldim.
Süremiz bitti hanımlar. Kayınvalideler geldi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Bahar ben, iyi sağ olun siz.
Benim adım Nuriye.
Ben Gülay.
Memnun oldum.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Montunuzu alalım.
Nasıl geçti gününüz?
Valla yorucuydu, güzeldi ama.
İnşallah çantam yanımda kalırsa teşekkür ederim.
<laughs> Tamam. Buyurun.
Kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Nasıl geçti gününüz? İyi geçmiştir inşallah.
İyiyiz inşallah, iyi geçti. Yetiştirdik, soframızı da kurduk, hazırlandık.
Yetiştirebilmişsiniz.
İnşallah beğenirsiniz.
Yani İnşallah hayırlısı. İsmim Nuriye. Kastamonluyum.
Ben de Sinoplu Boyabatlıyım.
Kastamonu Esenyurt'ta oturuyorum.
He, oradan geldiniz.
Evet, oradan katıldım.
Ay, yorucu olmuştur.
Siz Boyabatlıydınız.
<laughs> Aha, ben Boyabatlıyım.
Evet. Ben Kırıkkale.
Kırıkkale.
Aha.
İsmim Gülay.
Memnun oldum.
Kapı çalıyor, ben kapıyı açayım izninizle.
Sancaktepe'de oturuyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben Sabahat.
Bahar ben. Sabahat Hanım, hoş geldiniz.
Siz nasılsınız?
Ben Gülay.
İyi, sağ olun, buyurun.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Montunuzu
Alayım
Teşekkür ederim. Sağ olun.
alalım.
montunuzu.
Montumu vereceğim bir dakika.
Tutayım ben isterseniz. Şöyle.
Canım sağ ol.
Rica ederim. Anneciğim alır mısın? Buyurun.
Merhaba, geldiniz.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Bahar ben.
Memnun oldum.
Ee, Sinopluyum.
Bugün ilk gün sizin.
Evet.
Yetiştirebildiniz inşallah.
Yetiştirdik her şeyimizi. Masamızda hazır.
Çok güzel. Darısı başımız İnşallah.
İnşallah beğenirsiniz yemeklerimizi de.
Ben Kırıkkaleli, ismim Gülay.
Evet.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de İstanbul Esenkent'ten geliyorum. İstanbul doğumluyum. Kısmet. Burada tanışmak varmış.
Kısmet. Her şey kısmet.
Müsaadenizle kapıyı açayım.
Müsaadenizle.
Merhaba, benim adım Huriye.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, ben Meryem.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bahar ben.
Memnun oldum, memnun oldum.
Ben Gülay.
Montunuzu alayım isterseniz.
Tabii ki vereyim.
Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Sizin isminiz neydi?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyiz işte, uğraşıyoruz.
İsminiz?
Sabahat.
Memnun oldum Sabahat Hanım.
Masa güzel, renkli, göz alıcı.
Evet, tabak şeyleri falan güzel.
Renkli şeyleri severim ben.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz tekrar.
bulduk.
Buyurun. Bahar ben.
Hoş geldiniz tekrar.
Memnun oldum, ben Meryem. Hoş bulduk.
İnşallah yemeğimiz güzel geçecek bugün. Her şeyi yetiştirdik.
İnşallah, inşallah,
İnşallah beğenirsiniz.
Ben Gülay, Bahar'ın kayınvalidesi.
İnşallah. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Kırıkkaleliyim.
Ben kapıya bakayım müsaadenizle.
Sancaktepe'de oturuyor.
Evet. Ben de Trabzonluyum. Bayrampaşa'da oturuyorum.
Bayrampaşa'da. Hep İstanbul yani.
Bayrampaşa'dan geldim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.